Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zombies Forever açıyoruz. Hadi açalım. Evet, ilk önce bantlarını açıyoruz. Şöyle. Çok güzel görünüyor. Evet, şöyle bantını. Bir tane bantını açtım. Şuraya koyayım. Ondan sonra şurada da bant var arkadaşlar. Hemen bunu açıyorum. Yarısı açıldı arkadaşlar. Orada çok güzel bir şey gördüm ben arkadaşlar. Şöyle. Açıldı kutu. Evet, ay ay ay. <laughs> Evet, şimdi açıyorum kutuyu. Hazır mısınız? Açtım. İçinden kart çıktı. Bana herhalde bunlar çıkacak. Şöyle. Kart. Böyle. Şimdi şunu şuraya koyuyoruz. Burada kartı var. Şimdi kutuları tek tek sırayla açacağız. Şöyle en büyüğünü ya da ortadan başlayalım. Şöyle bir kutumuz var. Aa, bunlar böyle bir araba çıktı. Bunlar da ben videosunu izlemiştim. Evi tutturmak için şey parçalar. Şöyle göstereyim. altı tane bundan var. Böyle çok güzel bir tane de arabamız çıktı. Tekerleri dönüyor. Bu kutumuzu şimdi şuraya koyalım. Şimdi sıra şunu açalım. Tabii böyle. Açıyorum. Sarmışlar çok güzel poşete. Açıyorum, hazır mısınız? Oy. Kız çıktı. Çok güzel bir tane kız çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir kız. Bakar mısınız? Saçları da böyle. Evet, bunu da buraya koyalım. Şimdi sıra şunu açmak istiyorum. Evet. Hoppala. Bakalım bundan ne çıkacak. Ay. Bunun içinde bir sürü bir şey var herhalde. Bunlar ne? Aa, bunlar da arkadaşlar üstleri şöyle. Mor ceket. Ondan sonra gri kahverengi etek. Kahverengi gözlük. Şöyle insan tutturma şeyleri. Mesela şu bebekleri tutturma şeyi. Buradan iki kemik çıktı. Şöyle iki tane. Mor bir etek. Pembe bir çanta. Ve yeşil bir etek çıktı. Hemen. Şimdi şunu açalım.
Bakalım bundan ne çıkacak arkadaşlar. Çok heyecanlandım. <gasps> Çok güzel bir saniye. İki poşet ayrılmış bu. Minik eşya. Arkadaşlar hayvan çıktı. Beş tane. Şöyle bir köpeğimiz. Kaplumbağamız. Kaplumbağa. Ondan sonra çok tatlı bir kedi. Kuş. Ve balık. Evet, şimdi bu poşeti de şöyle koyuyoruz. <gasps> Arkadaşlar iki üç kutudan bu kadar eşya çıktı. Bayağı bu güzel bu benim için. Hemen bu en büyük kutu. Ve son kutu değil. Daha iki tane daha var ki. Evet, hemen bunları açalım. Bebek. Çok güzel. Bunu da hemen buraya koyuyorum. Bir tane daha var arkadaşlar. Şöyle bu da çok güzel. Arkadaşlar bu arada bu bunun gözlüğü herhalde. Çünkü ayakkabıları kahverengi şöyle. Evet arkadaşlar, bu merdiven, içinde bir şey yok. Bu da bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu şöyle. Ve burada warning bir şey bir şey falan yazıyor. Bunu da gerek yok. Evet, bunu şimdi şöyle kenara alalım şuraya. Evet, şimdi bunlarla şimdi görüşürüz. Bye bye.